iki bin on üç model Ford Focus Trend X aracımıza Tesla Android Multimedya montajı yaptık arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı, kablosuz CarPlay ve kablosuz Android özelliğine sahip. Gayet güzel oldu. Geri görüş kamerasını da göstereyim şöyle size. Geri görüş ka-, kameramızda A H D geniş açı balık gözlü kamera tamponu sağ tarafını ve sol tarafını komple sokağı görebiliyorsunuz şöyle. Gayet güzel oldu o da. Ayrıca aracımızın, e, beygir yükseltmesini yaptık arkadaşlar. Orijinal şekilde yüz on beş beygir yaptık. Bu araç orijinal doksan beş beygir. Ve aracın tüm gizli özelliklerini açtık. Yokuş kalkış desteğini açtık arkadaşlar. Onu göstereyim şöyle şuradan sizden. Yokuş yardımı geldi buraya. Lastik basınç özelliğini açtık. Ondan sonra alarm özelliğini açtık. Çift kilitlemede kornayı açtık. E, hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemeyi yaptık. Bir de cam açma ve kapama süresini, e, yaptık arkadaşlar. Kilitlemede kornayı da yaptık. Diğer açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamasına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun diyelim. Çift kilitlemede kornamız. Orijinal alarmımız arkadaşlar. iki bin on üç model Ford Focus Trend X aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Hıza duyarlı kapı kilitlemeyi test edeceğiz hareket halinde. Hareket ediyoruz. Kapılar otomatik bir şekilde kilitlendi, sesi duydunuz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hayırlı olsun. Ford Focus aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Ee, yokuş kalkış desteğini açtık. Testini yapıyoruz. Şu an yokuştayız. Ee, aracımız frende. Ayağımı frenden çekiyor. Araç üç saniye tutuyor. Normalde tutma yapmıyor. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor yokuş kalkışımız. Ee, müşterimize hayırlı olsun. Cam açma kapama sürelerini kısalttık arkadaşlar. Testini yapacağız. Şöyle. Cam açma kapama sürelerini kısalttık arkadaşlar. Testini yapacağız. Şöyle. Hızlı bir şekilde camlarımız açılıyor artık. Hayırlı olsun.